Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan, iki bin yirmi bir yılı değerlendirmesi ve iki bin yirmi iki yılı beklentileri ile ilgili açıklama yaptı.
ETSO geride bıraktığımız iki bin yirmi bir yılının değerlendirmesini yaptı. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan iki bin yirmi bir yılı değerlendirmesiyle ilgili yaptığı açıklamada depremin etkileri ve pandemi süreciyle küresel ekonomik dalgalanmaların tüm olumsuz etkilerine rağmen ETSO olarak dört yıllık stratejik plandan taviz vermeden kararlılıkla tüm hedeflerimize adım adım yürüyoruz. iki bin yirmi iki yılı Elazığ adına yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır. Kendi başarı hikayesini üyemiz ve halkımızla birlikte yazmanın mutluluğunu yaşıyoruz ifadelerinde bulundu. Arslan, belirlenen hedefler bir bir hayata geçirilmektedir. iki bin on sekiz yılında başlayan ve iki bin yirmi bir yılı sonuna geldiğimizde planının yüzde seksen üçünün gerçekleştirilmiş olduğunu görmekten gerçekten çok büyük bir mutluluk duymaktayım açıklamasında bulundu.